Kur'an-ı Kerim'i rehber edindik. Benlikte ölmeye, Rabbimizde doğmaya geldik. Elif'te yol almaya, vav olup Rabbimize hizmet etmeye geldik. Bir kişi değişirse dünya değişir, kelebek etkisi olur dedik. Kalemi aldık elimize, kul olarak hissettiklerimizi dile getirdik. Kalbe doğanı güneşten bir zerre, akla geleni denizden bir damla bildik. Zerrede güneşi, damlada denizi görmeye niyet ettik. Bir zerre, bir damla çok şeye vesile olabilir dedik. Aza kanaat getirilmeyecek şeylerin ilim, güzel ahlak, koşulsuz sevgi, iman olduğunu söylemeye geldik. İnsan bütünden ayrı iş görmez, göremez, görürse yolunu şaşırır demeye geldik. Tevhidde olmak birde olmaktır, ikilik içinde olmaz demeye geldik. Kul dolmayan bir kaptır demeye geldik. İlim ile hayat kilimini örelim, Allah'ı bildikçe kendimizi biliriz dedik. Hepimiz aldığımız kararlarla, yaptığımız tercihlerle hayatımızı şekillendiriyoruz. O zaman hepsi bütünün hayrına da hizmet etsin dedik. Sahip olmadan önce olmak lazım dedik. Mevlana`nın ayna olmadan önce ya törpüye ya da cilaya hazır ol sözünü hatırlatmaya geldik. İşte bu programda Elif'ten Vav'a Ruhsal Yolculuk'ta Elif değerleriyle nasıl yaşayacağımızı, bizi tutsak eden putlarımızdan nasıl özgürleşeceğimizi hem anlatıyorum hem de uygulamalar üzerinden daha o saniyede şifalanmanıza aracı oluyorum.